Buyurun efendim.
Neredesin sen? Ne zaman lazım olsan ortalıktan kayboluyorsun.
Mutfaktaydım. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Evet, Bihter'e gidiyorum. Ha sen bana bir bavul hazırla. Kısa bir tatile çıkacağız Çetin Bey'le.
Nereye gideceksiniz? Bavula nasıl giysiler koyayım diye sordum. Sıcak bir yere gidiyorsanız ince bir şeyler hazırlayayım.
Avrupa'da olacağız. Birkaç şık şey koy gece için. Alternatifleri de hazırla. Gelince ben gözden geçiririm yine.
Baş üstüne. Efendim, bugün evin dekorasyonu için geleceklerdi. Dekoratör sizinle de konuşmak istiyordu.
Ben kimseyle konuşmak istemiyorum.
Siz odanızda değişiklik yapmayacak mısınız?
Hayır, bu halinden memnunum. Hadi çıkıyorum ben. Sen hazırla her şeyi. Aksesuarları bırak, ben seçeceğim onları.
Nasıl isterseniz. Bihter Hanım'a sevgilerimi iletin.
İşgüzarlık etme.
Affedersiniz.
Buyurun efendim.
2204 numaraya çıkıyorum.
Bihter Hanım ayrıldılar efendim.
Ha, ayrıldı mı?
Evet, dün gece daireyi boşalttılar.
Peki, teşekkür ederim. Bihter neredesin sen? Nereye gittin Bihter? Aç telefonunu. Konuşalım Bihter, beni habersiz bırakma. Çok merak ediyorum seni. Of, hay aksi.
Alo.
Peyker nerede?
Günaydın.
Bihter sizde mi?
Yo.
Peki geldi mi hiç, aradı mı?
Gelmedi. Bildiğim kadarıyla aramadı da. Bir şey mi oldu?
Peyker'i verir misin?
Peyker uyuyor. Problem ne?
Yok bir şey.
Söylerim, Peyker uyanınca arar sizi.
Gerek yok, bir ara uğrarım ben.
Tamam. Annen aradı. Uyuduğunu söyledim.
İyi demişsin.
Sesi bozuktu. Bihter'i sordu. Yine can sıkıcı durumlar var belli.
Ama iyi ki vermedin telefonu. Onların problemlerini çekecek halim yok. Dinlemek bile istemiyorum artık.
İster istemez dinleyeceksin. Annen uğrayacağım dedi.
Söyleyeceğim ona da. Bana bir şey anlatmasın, dert yanmasın. Bıktım Nihat gerçekten. Ben evimde seninle, çocuklarımla mutlu olmak istiyorum. Başkalarının bizi yormasına izin vermeyeceğim artık. Sen de verme ne olur. Başkalarına değil birbirimize bakalım artık. Huzur istiyorum ben, sakinlik istiyorum. Sadece biz olalım istiyorum.